Merhabalar. Hayatımızda en uzun ilişkimiz aslında kendimizle. Peki kendimize ne şekilde davranıyoruz? Kendimizle ilgili iletişimimiz, kendimize neler empoze ediyoruz? Kurduğumuz cümleler içerisinde ben yapamam, ben başarısızım, ben bunlara hiçbir fikrim yok, bilmiyorum. Ee, bunları ne çok kullanıyoruz. Tabii ki bunların türevleri de var. Ama kendimizde ne kadar çok olumsuz kalıplar yerleştiriyoruz. Bir şeyleri söylerken kendimize motive edici mi kullanıyoruz? Yoksa e, kendimizi demoralize edecek konuşmalar kendimizde yapıyor muyuz? Evet, başkalarının da hayatımızda çok fazla etkisi var ama bizim kendimize söylediğimiz cümleler de bizde şuur altında kayda giriyor. O yüzden dik konuşmalarımıza ne kadar çok kendimize, iletişimimize, kendimize karşı öz değerlerimize ne kadar çok değer verirsek ve kendimizi farkında ve bilinçli şekilde konuşmalar yaparsak, çünkü beden bizi dinler, bizim bilinçaltımız bizi dinler, evren bizi dinler. Ne istersek bizim hayatımıza onların gelmesini kolaylaştırdığı gibi bizim hayatımızdaki bakış açılarının başarılı olmamız da bizim bakış açımıza bağlı. Elbette ki sadece isteyerek, bırakarak bunların gelmesinin dışında belli bir çabada hayatımızda göstermesi gerekiyor. Ama kendimize de bunları söylerken, bunu daha farkında konuştuğumuzda kendimizi de daha öne plana çıkartabiliriz. Daha pozitif bir yaşam hayatımıza çekmemiz daha olası. O yüzden kendimizle ilgili ilişkimize öncelikle bakalım. Çünkü dışarıdan bize değil, her zaman bizden dışarıya giden bir enerji var. Bir başkasıyla olan diyaloglarımızda her zaman bizim kendimizle ilişkimiz dışarıdaki ilişkimizle etkileyeceği için o yüzden kendi öz değerlerimize ve kendimize sahip çıkalım. Önce kendimizi sevelim. Kendi hakkımızı verelim. Kendimize güzel pozitif enerjiler yükleyelim ki bizden yayılanlar enerjiler başkalarına giderken de bizden tekrar gelsin, geri dönsün. Her düşünce ve her davranış bumerang gibi gider ve tekrar bize gelir. İyi veya kötü ayırt etmeksizin. O yüzden enerjimizi daima olması gerektiği yöne ilave edelim ve e, istemediğimiz şeylere de dikkatimizi vermeyelim. Kendimize de her zaman kim olmak istiyorsak önce öyle davranıp önce öyle olalım. Başkalarından beklentimiz olurken de bu şekilde işliyor çünkü. Her zaman konu daima biziz. O yüzden kendi değerlerimize ve kendi enerjimize, kendi olan öz inancımıza ve değerlerimize sahip çıkalım. Katkı olsun sevgiler.